But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar Lee Sin oynuyoruz bu maçta. Şöyle smite'e değişeyim. Ürünleri bir ayarlayalım. İlk vuruş rünü girelim Lee Sin'e. Elektrik ver yerine. Şu birincinin şeyi kopyalayabiliriz rünlere. İlk vuruş rünü gireceğim arkadaşlar. Normalde mid geldi bana ama jungle'ımız swap istedi. Ben de saldım arkadaşlar. Bir Lee Sin oynayalım. Bu arada mid lane'in nick'i de Lee Sin. Ama Lee Sin'i ben oynuyorum. Garip bir durum oldu şimdi. Yüce Yumruk kostümüyle oynayacağız arkadaşlar. Bayağıdır Lee Sin videosu atmadım. En son, yani son Lee Sin videoma bakın, en son o zaman oynamıştım Lee Sin'i. Hatta Pentam vardı sanıyorum. Geçen sezon mu ondan önceki sezon mu? Hiç hatırlamıyorum harbiden. Pentamız vardı Lee Sin'in en son. Onu hatırlıyorum. Jungle'da, karşı jungle'da Jarvan 4 var. Jarvan'a karşı Lee Sin güçlü bence arkadaşlar. Fizz sıkıntılı bir pick karşıda bize. Alistar aynı şekilde. Caitlyn de kite'layabilen bir şampiyon. Oha, 3 bitkinlik girmiş lan rakip. 3 bitkinlik beni bozar işte arkadaşlar. Bu takımda bitkinliğin en çok bozacağı hero Lee Sin. Yani Aatrox'u bile mesela Ignite daha çok bozuyor. Benim için sıkıntı olacak biraz bitkinlik. Onun dışında late'i çok güçlü rakibin. Caitlyn, Fizz, Kayle var late'de. Alistar aynı şekilde güçlü. Eğer oyun uzarsa outscale yiyoruz. Benim zaten uzayan oyunda hiç şansım yok. O yüzden erken oyundan bitirmemiz lazım bu maçı. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum.
Yüceliğin ilk adımı.
Daha fazla farklı hero'larla video istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden desteklerinizi bekliyorum. Bu arada video ortasında bir kelime vereceğim, onu yazmanızı istiyorum yorumlara.
Benim yüce sabrımın bile sınırları var.
Bu ne yapıyor lan? Totem attı gidiyor. E'sini kullandı.
Her savaş beni mükemmelliğe bir adım daha yaklaştırıyor.
Fizz biliyor ayık duruma. Buraya totem attı beni görmek için. Biraz erken oyunu agresif geçirmemiz lazım arkadaşlar.
Kudretini hisset.
Lee Sin'in tüm olayı erken oyun agresifliği. Bayılıyorum agresifliğe. Full kafa atacağız rakibe yani. Erken oyunda sürekli savaş isteyeceğim. Umarım takım beni takip edebilir. Yoksa bir tık sıkıntı yaşayabiliriz. Onun dışında bir problem olmaz diye düşünüyorum. Tek başımıza da bir şeyler yapabiliriz.
Koridorların bir tık daha geride oynaması gerekiyor ama bütün koridorlarımız önde, bot lane hariç. Tekliler önde. Ama bota çok uzağım. Şuradan bir blue buff alsak nasıl olur? Pink totem yok. Oha, Fizz direkt buraya move'ladı. Jarvan da geliyor. Burada normal totem olabilir mi?
Binlerce savaş, binlerce zafer.
Bana geliyorlar. Sal, direkt bıraktım arkadaşlar. Gel bakayım oğlum buraya. Bak. Uçsaydım havada tutuyordu beni. Bitkinliği flash'ı aldım. Kayle'ın bitkinlik flash'ı yok.
Zamanımı harcıyorsun.
Gel bir tık geri çık. Oh, tutmadı. Gel bakayım oğlum buraya. İlk kanı alıyoruz. Yat oğlum dedim lan, yat aşağı. Bunu da keseriz. Bunu da keseriz. Kaçma. Flash attı. Yat oğlum sen de. Çok iyi lan. O kill nasıl bende kalmadı?
Yüceliği kabul edeceksin.
Oy, Fizz flash yaptı. Kesti onu. O Fizz'i kesmem lazım. Bak. Sağ sol yapıyor. Hiç riske atmadık. Direkt flash koyduk arkadaşlar. Scuttle'ı da aldık. Aa! Aldı lan Scuttle'ı. Smite'ım bir saniyeydi. Gel lan buraya. O Smite'ı. Oha!
Geri döneceğim.
Abi Fizz nasıl 5 level oldu? Ya Annie'nin tipe bakın. Hiç olayla alakası yok. Vay diyor bir de. Allah'ım çıldıracağım şimdi.
Her mükemmelliğe bir adım daha yaklaştırıyor.
Vay yazıyor. Oğlum move at lan. Move move move. Adam rakibin move atıyor kaçtır? Kaç pozisyondur? Adam vay yazıyor bize, kafayı yiyeceğim. İnanılmaz ya. Koridorda oyun geçiriyor adam. Mid saldığımız adama bakın.
Zamanımı harcıyorsun.
Abi Smite'ı...
İzleyin.
Oha, 3 kişi çöktü üstüme Scuttle için. Where is my team? Oğlum bu takım ne işe yarıyor? İnanılmaz bir takımla baş başayız arkadaşlar. İnanılmaz bir takımla baş başayız. Yani bu takımla Lee Sin oynamaya çalışıyorum. Adamlar 3 kişi falan çöküyor oğlum. Rakip takım bak oyunu biliyor arkadaşlar. Eloları yüksek belli. Bizim takım da koridorda oyun oynuyor. Oğlum jungle'ınız Lee Sin'se agresif oynayacaksınız.
Amaçsız hareket etmem.
Bu 2-2 daha 4.
Oy, bariyer mi girmiş? Kendi pasifi de var. Bariyeri. Oy, güzel flash. Geldim ona. Oha. O nasıl Q attım lan? Bitkinlik attı. Ultisi var zaten.
Her savaş beni mükemmelliğe bir adım daha yaklaştırıyor.
Kesemezdim de onu. Aa, bir tık tilt oldum arkadaşlar. Erken oyunda beni tilt ettiler. Geliyorum lan. O Kyle base mi atıyor?
Yüce kudretime tanık ol. Diz çök.
Yat oğlum sen be. Nice kill. Good job. Geliyorum oraya da. Ona da oynarım.
Gözüme giremedin.
Base kule altına kaçıyor. Ejder çıkacak. Herald çıkacak. Buz ejderi yerine Herald'da oynamak isteyebilirim ya. Arkadaşlar. Herald daha mantıklı gibi geliyor bana şu an için. Ya şimdi şöyle bir problem var.
Kudretim yıldırım gibi yankılanıyor.
Takım inanılmaz beni tilt etti arkadaşlar. Erken oyunda agresiflik yapmak istedim ama rakip cezalandırdı bizi bir tık.
İdare eder.
Ona rağmen geriye düşmedik tabii. O ayrı bir mesele. Takımdan yardım alamayacağımı fark ettim şu anda.
Binlerce savaş, binlerce zafer.
Ona göre oyun yapacağım. Geliyorum oraya. Oynarız. Oynarız. Of, flash her şeyi attı lan. Abi hayır ya. Bu hasar ne Fizz'in? Fizz iyi öne geçmiş bu arada. Sağlam hasar çıkardı. Ultisi yok sanıyordum ben Fizz'in de. Ultisi varmış. Oo.
Kudret amaçsız hareket etme.
Rakip ADC burada bak, bir sefer bizim ADC gelmemiş fight'a. Ya takım şu an sürekli eksik fight atıyor bize arkadaşlar. Bilmiyorum farkında mısınız ama sürekli bir eksik fightlama. Oh güzel.
Kükreyen bir yangın yeri ateşimle fethedeceğim.
Şimdi Herald'ı almam lazım. Bu Herald'ı istiyorum arkadaşlar. Bu Herald'a bir destek atar mısınız acaba bugün? Yok. Rakip jungle tahmin etti, Herald'da oynayacağım bu arada.
Amaçsız hareket etmem.
Çok iyi. Devam, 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 devam.
Diz çök.
Yatın oğlum aşağı. İşte bu kadar basit lan bu oyun. Bu kadar basit ya.
Her savaş beni mükemmelliğe bir adım daha yaklaştırıyor.
Herald'ı mid'e vurduk. İlk kule bende. Bu Fizz'i kesmemiz lazım. Fizz'e felaket bilendim arkadaşlar. Fizz bir tık kontrolüyor bize E'siyle. E'sini beklemem lazım Fizz'in. Yoksa sıkıntı yaşıyoruz.
Geliyorum lan ona. Caitlyn gel bakayım kucağıma. Flash'ı koydu direkt, adam beni görür görmez. Ulti atacağım sandı da ultim cooldown'da moruk. Ah! Adam dümdüz yürüdü. Yardım yardım yardım. Dur, smite oraya atmayacağım. Ondan nasıl satayım? O smite atsam acaba ölür ölmez miydim ya? Flash ulti attı. Jarvan'ın nereden geldiğini görmedim arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Haritada görünmedi adam. Adam flash ulti koydu, direkt öldüm. Bir de ultinin içinde kalmadım yani. Yanındaki hasarını öldüm. Böyle saçma bir ölüş yok moruk. Bilmiyorum, siz gördünüz mü böyle saçma bir ölüş?
Kükreyen bir yangın gibi her yeri ateşimle fethedeceğim.
Fizz için sırf Kyle da var. Mercspot çekebilirim bu maç. MR lazım. Yani orman dönmüyoruz. Sürekli bu fight var oyunda. Oyun bir fight bitmiyor arkadaşlar. Lee Sin'le isteyebileceğim bir şey aslında bu. Artık üstünlüğü almam lazım. O mid'e çöküyorlar.
Her savaş beni mükemmelliğe bir adım daha yaklaştırıyor.
Orada. Aha. Gel bakayım lan buraya. Jarvan 5. Gel lan buraya. Yat oğlum sen de. Hı, kes bunu, gel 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 gel.
Diz çök.
Oğlum bitkinliği bitmiyor bu çocuğun. Öl artık. Ulti açınca Alistar harbi ölümsüz oluyor ya. Bir canlı adam kaç tur tankladı. Bir de bitkinliği suratıma koyup duruyor.
Amaçsız hareket etmem.
Ayar oldum ya bitkinlik yemekten. Ejderi aldılar, güzel. Oraya molamamıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar işte öne geçtik artık. Bu saatten sonra
Mükemmellik benim olacak.
Lishan yok edecek.
Hissedebiliyorum.
Geliyorum, o mid lane'de ne yapıyor? Şöyle bir dodge. Devam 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 devam.
Diz çök.
Sen mi yat oğlum aşağı? Oy.
Binlerce
Bu Lee Sin kimmiş tam böyle? Yatın oğlum aşağı. Red buff yok. O zaman golemi çalarız. O Kayle'ı kestiniz siz zaten, gelmeme gerek var mı? Varmış galiba. Yarım saattir. Oğlum o adama yetişemem diye gitmeyeyim dedim. Adamı yarım saat kesemediler lan. İnanılmaz. This is incredible.
Bu yücelik bana mahsus.
Var mı burada bir şeyimiz? Oğlum burada da atmak biraz riskli gibi ama oy, auto Q bastım olmadı. Ah! Smite ananı satayım, alamadım kill'i Smite lan. Yetmedi hasar. Asist geldi ama. Lux ulti.
Binlerce savaş, binlerce zafer.
Caitlyn ulti, oğlum bu nasıl bir fight? Burası riskli. Onu satıyorum. Ulti son anda gördüm. Ultiyi yesem ölüyordum arkadaşlar by the way. Çok iyi dodge. Fizz ultisini yesem ölüyordum direkt.
Göklerin kudretini hisset.
O red benim. Smite'im yoktu ama aldım. Buradan ben çıkıyorum ya. Bura satış gibi görünüyor abi. Yeter artık bu kadar uzatmayalım. Çok deep fight diyoruz yani, öyle bir fight şekli yok moruk. Hiç avantajlı değiliz. Hatta dezavantajlıyız. Hemen base koyalım. Üçlü kuvvetim bitti. Buraya TP atabilirim. Lux ultisi geldi ama Lux bizden.
İdare eder.
TP atacağım oraya. TP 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 oynayın. Geliyorum lan oraya.
Kükreyen bir yangın gibi her yeri ateşimle fethedeceğim.
Hay minyonuna. Gel bakayım buraya. <laughs> İlk köylü aldım kili. Bekle bekle bekle, gelecek onlar.
Bu halinle gözüme giremedin. İz çök.
Yat lan aşağı. Oğlum bitkinlik bittiği gibi. Bu kadar basit abi bu oyun. Geliyorum ofise de. Fize de geliyorum. Ofis benim lan, balığı bana bırakın. Ah lan yetişemedim la.
Her savaş beni mükemmelliğe bir adım daha yaklaştırıyor.
11 kilo olmuşuz bir anda. Oyun curcunaya döndü arkadaşlar. Sürekli fight dönüyor oyunda.
Kudretim yıldırım gibi yankılanıyor.
İnanılmaz bir fight dönüyor oyunda. Şimdi
Bu yücelik bana mahsus.
şu itemi tamamlayalım. Bir de Malmortius çekebilirim bu maça. Koruyucu da lazım. Bakacağız duruma göre. Şu an ama çok güçlüyüm arkadaşlar. Yakaladığımı teklerim şu an. Tanklara da vururum. Son fısıltı falan da çektik. Şu an bana adam gösterin sadece. Orman dönmedik hiç, sürekli fight dönüyoruz. Yaratık gibi rakip kesiyoruz şu an aslında. İşte Lee Sin'in olayı bu ya arkadaşlar. Orman dönmeye gerek yok bu char'la. Oyunu karıştıracaksınız.
Kükreyen bir yangın. İz çök.
Şu bir. Şu iki. Var mı devamı?
Yat oğlum sen de gel bakayım, ver lan quadramı. Çalma oğlum sakın. Sakın çalma. Dedim lan yatın aşağı. Nerede? Where is my penta? Where is my penta? Ah be, Caitlyn'e ulaşmak çok zor. Verir mi lan pentayı? Tankla Aatrox. Tankla alayım pentayı kanka. Tankla niye çıkıyorsun oros?
Geri döneceğim.
Abi kafayı yiyeceğim adam. Full can ya. Full can adam. Kafayı yiyeceğim. Telefonu ısıracağım şimdi. Gördünüz mü Aatrox'un geri mumu? <laughs> Pentayı saymazdı ama ben o adamı kesmek istiyordum kanka. Oyunu sattırdı bana çocuk ya. Ben tanklıyor diye girdim. Adam geri çıktı kule şey range'inden. Ulan iki tur tanklasan adamı gezip çıkacağım lan. Ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okuyorsunuz. Oo, bizimkiler fight kaybediyor. Alev ejderi de gitti. Arkadaşlar yorumlara bu arada Yüce Yumruk Pazi yazalım. Yüce Yumruk Pazienza. Geliyorum lan oraya. O alev benim. Infernal'ı kimse alamaz. Oy, hırsız mısın lan sen?
Kudretin yıldırım gibi yankılanıyor.
Çat. Kes blovu.
Diz çök.
Yat oğlum sen de. Adama kickledik. Alevini de çaldık. Oyun bitti arkadaşlar. Burada bitti oyun burada işte. Hırsız mısın lan sen? Adamların ejderini çalıyorsun. Baba Lee Sin var ya oyundaki en iyi objektif çalabilen hero ya bence. En iyisi mi bilmiyorum ama en iyilerden biri olabilir.
Bu yücelik bana mahsus.
Ya en avantajlısı mesela Nunu aslında. Hı hı. Şöyle bir zıplasam sana. Kanka.
Diz çök.
Aa, minyon ölmedi. Minyonun bir canı kaldı.
Mükemmellik benim olacak.
What the fuck? Keşke önceki köyü bekleseydim.
Hissedebiliyorum.
Abi minyon wave'in geldiği timing'e bak. Bu oyun ne kadar şanssızdım lan ben böyle.
Yüce kudretime tanık ol.
Yok arkadaşlar, bu oyun şanslı değiliz. Yapacak hiçbir şey yok.
Amaçsız hareket etmem.
Bu oyun bir tık şanssızlık var. Malmortius yerine önce koruyucuya gideceğiz. Sonra son item Malmortius çekebilirim belki. MR alabilirim. Duruma göre bakacağım. Önce bir koruyucuya ihtiyacım var. Ölmemem lazım artık. 5 kere ölmüşüz.
Kükreyen bir yangın gibi her yeri ateşimle fethedeceğim.
16 killim var lan. 4 kill daha lazım bana. 4 kill verin abinize. Bu oyunu bitirmeyeceğim 4 kill alana kadar ya. Ama riskli gerçi Lee Sin'le oyun uzarsa var ya hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar Lee Sin. Kick dışında yani. Insec atmıyorsanız hiçbir işe yaramıyor char. Öyle söyleyeyim size. Orada ölüyorlar. Orada niye ölüyor bizim takım? Bizim takım?
Oğlum Caitlyn her yere kapan düşüyor lan.
Diz çök.
Gel lan buraya. Biraz önce kesememiştim seni. Yat lan aşağı. Abi adamın bütün oyun kapan döşedi ya map'e.
Binlerce savaş, binlerce zafer.
O kale yakalamam lazım arkadaşlar. Ulti, flash. Oğlum adam her şeyini attı. Yakalayacağım lavuk seni. Bitkinlik yedim. Bit hadi. Yat oğlum aşağı. Arkadaşlar bak adam flash ulti bitkinlik ulti. Yani her şeyi kullandı. Hayır abi şaka yaptım.
Diz çök.
Kaç oğlum? Oğlum bu Alistar W'sunu dodge'lamak kadar güzel bir şey yok ya. Mal gibi kalıyor. Onun nasıl diyeyim Q'yle aldım kill'i. What the fuck.
Mükemmellik.
Hadi son bir kill be. Son bir kill. Son bir kill. Ah! Ah, flash attı. Abi şu adamı baitleyin. Baitle şu adamı. Ya şu görüşe niye vurmadınız? Beni gösterdi. Kaç buradan. Kaç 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 kaç. Ejder çıkıyor zaten.
Kudretim yıldırım gibi yankılanıyor.
Ya var ya o görüşe çıkarken vursa eni arkadaşlar adam buraya face check atacak.
Amaçsız hareket etmem.
Bana acil 200 gold lazım. 300 gold. Şunu kessek alıyoruz. Koruyucuyu alıp base atacağım. Blue'yu alalım bir. Smite'ım dönüyor ejdere, güzel.
Kudretim yıldırım gibi yankılanıyor.
Koruyucuyu alıp geliyorum. 4
Kudretim yıldırım gibi yankılanıyor.
full item. Ölümün dansı. Koruyucuyu alalım.
Her savaş beni mükemmelliğe bir adım daha yaklaştırıyor.
Koruyucuyu satıp gecenin kıyısı veya Malmortius çekebilirim. Bekleme süresindeyken koruyucu melek. Ultisi bitsin hadi.
Diz çök.
Oğlum bu niye ölmüyor? Lux'ta kaldı 20. kilim. Oğlum alamadık lan 20'yi. O 20'yi almadan bana rahat yok.
Zamanımı harcıyorsun.
Bak bak Jarvan çalmaya çalışıyor. Jarvan gel oğlum buraya. Yat oğlum aşağı. 20. kill. Burada biter bu oyun. Benim için oyun bitmiştir artık. Artık bitirebiliriz oyunu arkadaşlar.
Yüce kudretime tanık ol.
Kademi alalım. Güzel. Baron'a gelin şimdi abi. Neşe gelin. Oyun bitmez böyle kadimle. Oyunu satabiliriz. Şuna bir W atacağım. Çok tipi gitti. Gel gel Neşe gel. Neşe gel kanka. Hiç riske gerek yok. Neşe alalım bitirelim oyunu.
Her savaş beni mükemmelliğe bir adım daha yaklaştırıyor.
Al Neşe bitir işi. Oğlum Lee Sin'i bayağıdır oynamıyordum arkadaşlar. Aa, elimiz biraz soğumuş Lee Sin'e.
Yüceliğimi kabul edeceksin.
Lee Sin videoları istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Zaten like'tan anlıyorum. Abi ne oldu? Kapana oturdum.
Amaçsız hareket etmem.
Şaka mı bu?
Gel de bir abi şu flash bitkinlik neymiş ya. Oha. Tek yedim direkt. Ve oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle farklı videolar istiyorsanız videoya like atmadan çıkmayın arkadaşlar. Artı 20 kill ile bitirdik maçı. Amacımıza ulaşmış olduk. Artı 20 baraj önemliydi.
Sadece ben ejderi.
İki sezondur falan Lee Sin oynamıyorum bu arada. 4'te 4, 3'te 3, 34K damage. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.